Her gün izlemeni arkadaşlar Bugün sizlerle birlikte Yeni bir video daha Bu ara her gün video atmaya çalışıyoruz yani O şey dönem bitti Gibi sayılır Her gün atıyorduk Evet İnşallah böyle devam eder şey bugün kupa kasma taktiklerini göstereceğiz. Bu videoya çok iyi bir ilgi istiyorum. Yani kendim olarak. Gerçekten çok iyi bir ilgi istiyorum. Bir tane bir video yapacağım. Bro Pes'in sonuna geldim diye. Yani Poyraz olarak. Eğer o videoya bilmem o zaman kaç abone oluruz bilmiyorum ama. Yani şimdi şimdilik aboneye göre 20 like gelirse Bro Pes alacağım. Ve Brawl Pass'te 70. kademeye kadar kutu açılımı yapacağım. Ya öyle diyeyim size ben. Brawl Pass'i alacaksın? Evet. Ama seni nasıl alacaksın? Nasıl alacağım biliyor musun? Şu anda 21 taşım var. Bir 80 taş daha bana Brawl Pass'in bedava yayından gelecek. Bir de üstüne 80 taş alacağım. 80 Evet 40 lira. Ben hep biriktiriyorum biliyorsunuz ki arkadaşlar. Ben artık o biriktirme dönemine geçtim. Yeter artık. Her şeyi harcıyorum. Bu hiç biriktiremiyor. Bilmiyor olabilirsiniz. Hiç biriktiremiyor. Hemen arzıyorum. Evet direkt. Saçma saçma şeyler alıyorum. Şuradaki güç bana teklifini alıyorum mesela. Kostüm alıyorum. Gidip. Ama Red güzel Hı. ama. Gerçekten Red niye çok istemiştim. şeyler alıyordu. 30 ilerliyordu. Sonra aa param kaldı. Ay biraz elimizin kaldı. Onlarla da altın alayım deyip evet, altın almıştı. Evet ben sürekli altın alırım şuradan. 150 ben, altın. Ben de tam tersiyim. Hiçbir <laughs> şey almam. Evet neyse videoya başlayalım. Birinci kupa kasma taktiği konum değiştirme. Konumunuzu Central African Republic yaparsanız oyuncular çok kolay çıkıyor. Tabi biz bunu gidip 11 rütbede göstermeyeceğiz. 20 rütbede göstereceğiz. Sen de tamam. Naz yap istersen konumunu. Tamam. Central neymiş? Central African Republic. Onu yap C'ye gel. Görürsün Central zaten. Central African Republic. Evet. Şöyle hatta inanmıyorsunuz göstereyim. Kupasına. En fazla <laughs> 24.000 En az 200. bile yani. 200. 18.500 kupa. Kulüpleri Türkiye'de kalmış. Bir dakika. Ay. O zaman ben de bir karakter seçeyim mi? Yani 20 Evet sen de kim seç? Nani kim seç? seç. Bibi değil seç mi? tamam. Ya, Bibi ile çok özledim oynamayı. <laughs> Bu arada kulüp açtık demiştim zaten. Şunu da ben bir central bilmem nesi yapayım. Bu değil. Tamam. Kulübü de göstereceğim ne kadar şey olduğunu. Kötü olduğunu. Kulüpler. Bakın. Daha iki kişiyiz. 16 bin kupada bile 465. gözüküyoruz. O kadar yani. Gördüğünüz gibi 40, 43 bin kupa. Bu kadar. 43 bin kupa. Yani. 200. 200. Kupa. Hayır yani kulüplerde. Ha, zaten. İşte. Şimdi hemen çift hesaplaşmaya girelim mesela. Sen yaptın ha. değil mi konumunu? Yaptım. Birinci taktik bu. Tabi internetim kasarsa yine kötü oynayabilirim onu da söyleyeyim. Evet, ben birinde kasabilir. Ee, onu bilemiyoruz. Onu biz ayarlamıyoruz çünkü. Evet. Yok şu an kasmıyor güzel. E, ben de, de şu an kasıyorum. Sen şu kutuyu al. Ya da sen ortaya git. Orta BB için daha iyi. Ortaya ben git kim? direkt savur oraya. fazla var. kutu var. Çok fazla kutu var. Hiçbiri zaten dalmıyor kutulara sanırım. Bir El Primo geliyor o. Geliyor da bu El Primo'nun bana bir şey yapacağını. Ne yaptın da öldün ya? 8 bit biraz tehlikeli. E şimdi ya, 20 rütbe 20 rütbedir. Yine bir şey olabilir. Göktaş atıyor. Kendisi Aynen. ölüyordu ya. Kendi gök taşına ölüyordu ya. Ölemiyor ya da başka bir el firma attı sanırım. Ha. Şurada biri vardı ama. Ben dondum. Bir şeyler Aha. oldu. Aha. Ne yapıyorsunuz? Ay sana vuruyorum. 30 spam yaptım. <laughs> Direkt gördüğünüz gibi hesaplaşmaya kaldık bu arada. 20 rütbede. Ben bir kere öldüm. O da ulti dolu bir şey vardı. Belki dondu. 13'lük. Umurumda değil 13'lükse.

Bakın bu 3 taktikte de hep Central Afrika'nın Republic'te kalın. Günde bayağı kupa kasarsınız. Yeni bir karakter çıktı size. Atıyorum bana 8 bit geldi yeni. Aldım yani. Aldım evet. Bunu 15 lübeye kadar rahatça kasın yani. Kasabilirsiniz. Evet, de bana da yeni karakter. Ay yanlışlıkla şey 3 şey tıklayacağım. Şeyden çıktım. Yok, Neyse. Ayarlardan yine Central Afrika'nda kalın. Hep kalın. Hep kalın yani. Evet. Biz zaten e, şey ben bana yeni çıktı de, dün demiştik. Evet. Ben, de Gale olacağım. Bu arada videoda da bir büyük kutu açabilirim. Bir de efsane bir çıkarsa bomba olur. <laughs> Neyse tamam hazır ver. Şey çıkmadı. evet büyük kutu açtı Naz daha demin. <laughs> Dediğim gibi o sürpriz video olabilir. Naz da biriktirebilir üst profesyonunu. Ama Lu'yu alır. Evet, Lu'yu çok istiyor çünkü. Lu çok güzel ama gerçekten. Bu arada bir arkadaşımız, takipçimiz çok Brawl Pass istiyorum demiş. Ona da buradan söyleyeyim. Yani biz o durumda değiliz. Yani şu şey çünkü ne nasıl diyeyim bilmiyorum ama sen al bu arada şeyi. Bir zaten draw starsın bilmem gereğine göreymiş. Yani ban yememek için söylüyorum bunu. Saçma bir gere ay şey ama hesap paylaşımı yasak. Google Play veya App Store kod verebilirim ama onu da veremem maalesef. ben. Yani o durumda değiliz. Evet, biz zaten e, da almıyoruz. Yani hiç almıyoruz. Ben evet. için ben de. Yani ben olmadı zaten 40 yılda bir hiç almadım yani Brawl Stars'da elmas. Büyük ben ihtimal bu yeni alırım 80. Onda da premium'lu zaten şey yapar. İptal edelim bir aylığına. Evet. Ben biriktirdiğim için alıyorum arkadaşlar. Yani ben... A, naz almıyor. Alım, Evet almıyorum. Hiçbir şey almıyorum. Yani o konuda iyiyim yani. Ben işte Robux alıyorum. Ama ben ayda bir alıyorum Robux'u. Ben dondum ya. Bu da biri vardı yok. ama... Ooo nereden çıktın sen? Şunu şöyle koydum. Tamam bu da öldü zaten. Kolaydı bu da gayet. Şimdi üçüncü taktiğimize geçelim. Şimdi üçüncü taktik bu taktiği de yüksek rütbede yapabilirsiniz. Yani bunu düşük rütbede çok ya orta rütbelerde de yapabilirsiniz. Colt gibi 16 rütbe. Ben yine Shelly'mi seçeceğim. Sen de Jack'i seç. Zaten çok istiyorsun Jack'iyle oynamak. Şimdiki taktik Adı yok bu tak. Yine ama şimdi göstereceğim maçta. Tamam, Bir kere en az üç yük alın. Üç yük sizin can güvenliğiniz için çok iyi. Atıyorum evet. sıfır yükle pusmayın ikinciye kadar. Onlar sizi çünkü bulur. Bulur ve siz de savunmanız lazım. Hep şu buralarda oynayın. İçe çok girmemeye çalışın. Yüksek mübelerde. Mesela şu krov var burada. Var. Bu krov yani. Şimdi üçlük alacağım ben mesela. Ortaya biraz gireceğim ama. Yani İlla ki de şey yapmayın. Mesela birincilik için de oynamayın. Kupa kasmak için oynayın. Çünkü tamam. hedefiniz birincilik olursa daha kötü oynarsınız. Bunu da söyleyeyim. Yani ben bir kez çünkü denedim. Ama ben kötü bu. Dondurdu beni. Oo benim kasmıyor da zaten görüyorsunuz kasmadığını yani gidip yalan söyleyemem benim çok yani zaten benim iki yük benim benim... gördüğünüz gibi herkes alttan oynuyor haritada şunu alacağım da alamadım ya güzel dört yük dört yük de birinci olabilirim ama ama şu krol sıkıntı öleceğim hayır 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 ölmedim Ölmedim. Kral. A A A <laughs> onun şu bu ne yapıyor şu an? Ben anlamıyorum. Ya yine aksesuar yanlışlıkla kullandım. Yani gitmedi aksesuar. Hayır. Bu çok kötü işte. Bu çok kötü. Bu da öldü. Sen ben de öldün. Ben bombasını öldüm. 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 Mayınını öldüm. Ben şurada ne pusmam gerekiyor. Şu yani pusmadan pusmam. Gelirsin büyük ihtimal sen birazdan. Ben yani şurada yine. Bu maç bu arada daha zor gibi ya. Max sıfırlık. Ne yapıyorsun Max? Sen ne yapıyorsun? Ama hız verdi. Bu olmaz. İşte hız. Ultisi çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Tüh. Yenildik. Ama yine de yani zor rakipler vardı. Gerçekten. Evet. Yani çünkü rakipler zordu. Max yani Max'in şu ultisi zaten başa bela. Max'iniz olursa şunu yapın. Şu an göstereyim. Adamın içine çok girmeyin bir kere ulti kasarken. Sonra ne yapın? Atıyorum o biz 8 bitse. Direkt hızı basın. içine girin. Bas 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 bas. Büyük ihtimal yine öldüreceksiniz onu. Yani. Max de Pusmayın. Gerçekten. Şimdi biraz kupa kasabiliriz istersen. Tamam. Şimdi ben bu kaydı da durduruyorum. Bir maç daha yapalım. Tamam. Aa, niye ayrıldın? Sen ayrıldın. Ben mi ayrıldım? Evet. Aa. Ben ayrılmışım. Nasıl ayrıldım ya? Allah Allah. Neyse. niye Daha demin sürekli üç şey çizgiye basacağım ama şeye basıyorum. Pem de çok güzel bir karakter. Pem'le de kupa kasma taktiği gelebilir. Daha ben kasmadım ama. Ya önümüzü kırdılar ya. Kaç. Topu ileri at. Evet, ileri, i̇leri atabildiğin Olsun. kadar at. Tamam, öl istersen ya şu an yani. Öyle ben gidip ben atabildim. şuraya şey koydum. Bir şey olursa falan. Can alayım. Çok güzel atabilir gol. Atmadı tamam. Bugün savaş topu oynuyorum. Bu herhalde profesyonel oynuyor. İnanılmaz bir gol attı. Geriye ver. El er Primo oluyor. geliyor. O ne? O he ben şu an sıkıştım. Ya bu ne ya? Bu botları veriyorlar ya. Bot yani belli bot. Öldüm ben. Neyse o. Geliyor gelme gelme gelme. İnternetim de gitti gelme. İnternetim bitti. Ay gitti. Bitti dedim. Bitmesin. Bitmesin. İleri at ileri. Attım zaten. Hayır Benim gol yiyeceğiz. Bu Ahmet'e güvenmiyorum. Güven. Ben kurtardım yani. O, o olsa zaten. Koydum ha, bir bir bile yani can. Ya bu Valla ya. Ultim varken duvardan şey yap. Şey işe çünkü yani. o tutar <laughs> Biz kötü oynuyoruz bence ya. Daha demin yani ne kadar iyi oynadık. Şimdi niye bu kadar kötüyüz? Ol şunu artık. Sana demedim bu arada. Ya Bana pas versene de. Ultim dolu ya. Onları sen şimdi öldür. Ultine bas yavaşlasınlar. Üçü birden araya gelince tabi. Güzel. Ama ya. Çok az. Tüh, bu olmayacak ya. Bu ne yapıyor ya of. ya. Bu iğrenç oynuyorlar ya. Sürekli aynı zamanda gol yiyoruz. Uyuz oldum şu an. İçlerine girdim adamların. Bu ne gol olsaydı keşke. Hadi hadi. Naz çabuk Naz. Çabuk Naz. At. Of işte bu bir saniye. Bir saniye hele. Evet. Tabi şimdi bir saniye dedik de gol yemeyelim hemen. Aman dikkat. Oo. Şunu da öldürürsem. <laughs> şunu da öldürürsem. Harika olacak. Güzel. Ya bu deli ya. ya bu, ne yapıyor? <laughs> bu ne yapıyor? Bunun yüzünden yenildik. Biz da... çift hesaplaşma oynayalım Naz. Biz çift hesaplaşma oynayalım. Bunlar iğrenç oynuyor. Kullanıcı bulamıyorlar herhalde. Kimle gireyim? Çünkü Oynamıyor o onun derdinde. <laughs> orada. Neyse. Bu ne ya? Ben yani bir 6279'dum. 6266'ya düştüm 2 maç yapıp. Yani rezalet. O demin adam ben olsam kurtarırdım yani falan Bu ne ya? Hayır oynasa bizim de zaten her maçı yeneriz yani. Nasıl goller atıyor ya? Nasıl? Bugün video koymuş. Lu'yu 30 rüpe yaptık. Bizim hayaller Lu'yu 15 yaptık. Aman Allah'ım. İnanamıyorum. Her gün zaten bir 35 rüpe karakter yaptığı için. <laughs> bir ev var. Gördüm onu. Değil mi? Evet. Tamam. Türk de işte bot da olabilir. Yani, aldık. Bu taktikleri bu arada kendim bulmadım yani. Bir yerlerden aldım. <laughs> kendim bulacak ben değilim. Yani Mis ya. gibi oynuyoruz ikimiz valla. Yani, bu ne bot bu ne zaten. <laughs> Şu ortaya attım. Her ihtimale karşı şuradan. Geçemiyorum geçeceğim <laughs> Hiç kırılmıyor sanırım onlar. Bibi Yok, ne yapıyor ben bu ben Bibi? Vurmak peşinde. Tamam sen oradan sıkıştır ben oradan. Ben bir de şey yapayım. İyi tamam bastır. Hiçbir şey yapamaz. Aynen. Mis gibi bu, yeniyoruz ya. Şurada bir frank, diyorum bu var. O da alalım. Şu bulu da evet. alalım. Şunu da attım her ihtimale karşı. İşte bu yüzden attım. Ama zaten yani kesin dedim. Aynen. Bir iki maç daha yapalım. Bu uzadı ama. Ya da yapmayalım ya, yapmayalım. Evet. Yapmayalım. Bülte görezim bitti. Aa. Evet, ama gelmedim. Tamam, neyse. Evet. O zaman bugünlük bu kadar yeterli. Yarın yeni bir evet. içerikle sizlerle olacağız. Görüşürüz. Görüşürüz. O zaman eğer video beğendiyseniz like atmayı ve diğer like. olmak istiyorsanız <coughs> abone olup bildirimleri açmayı 10 like hadi bakalım bay bay